Tek temennimiz adaletin yerini bulması. Büyük beklentimiz yani. Yani gerçekten de çocuklar hepsi suçsuz ve yok yere katledildiler ama yapacağımız hiçbir şey yok. Tek şeyimiz annelerin acısını dindirmek. Adalet yerini bulursa anneler kendiliğinde zaten herhalde biz, onlar mutlu olduğu kadar bizler de mutlu olacağız yani. Çevresindeki bütün insanlarla diyaloğu olan bir insandı. Hiç irtibatını ve ilgisini kesmemiştir. Halen okuldaki arkadaşları dahi sürekli bizle irtibatlıdır. Yani biz onu kaybettik ama bir kardeşimizi kaybettik. Bütün arkadaşları halen ararlar, sorarlar. Onlar bizi soruyorlar. Yani Gülbahar şeyinden gerçekten yıl dönümünde yapacağımız hiçbir şey yok. Yani 7. yılıdı. Çok büyük bir vahşice işlenmiş bir eylem yani. Biz bu eylemi mahkemelerini sürekli takip ediyoruz ve adaletin yerini bulması için. Ankara'ya bize giderken dediler ki biz Ankara'daki tarihi ve turistik yerleri ziyaret edeceğiz. Ankara'daki müzeleri ve şeyleri gezeceğiz. Yani o şeyle gittiler hevesle ama nasip olmadı. Sabahleyin garın önünde indiklerinde zaten başlarına bu eylem gelmişti.
Gülbahar nasıl insandı? Ben anlatamam ki. Bir canıdı. Her kişi iyilik düşünen bir insandı. Kime ne derse desinler diye de anne dedi, boş ver diye de. Anası sadece hiç ben bir şey yapamıyorum ki, diyemiyorum. İçimde saklıyor, saklıyor. Kızımın yolunu bulamıyorum.
Başka kes.
Koskocaman tam 7 yıl geçti. Öfkemiz de acımız da ilk günkü gibi taze. Bu ülkede barışı istemek, barış kelimesini konuşmak, barışı haykırmak suç oldu. Gencecik fidanlarımız, sevdiklerimiz toprağa gömüldü. IŞİD'li denen teröristlerce. 9 Ekim'i akşamı Malatya'dan güle oynaya, yüreklerinde sevgi, hoşgörü, dillerine barış türküleriyle güle oynaya Ankara'ya giden bu canlarımızı, çocuklarımızı, sevdiklerimizi bizden kopardılar. Oysa çocukların yüreğinde sevgi, hoşgörü ve barış türkülerinden başka, ellerinde karanfilden başka bir şey yokturdu. Acımız, öfkemiz işte bunun için tazedir. Maddi gerçek ortaya çıkmadıkça, gerçek katiller kanun önünde hesap vermediği müddetçe bizim bu mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Bu çocuklara verdiğimiz sözü ant içmiştik o gün Ankara'da, garın önünde. Yine ant içiyoruz ki o çocukların bırakmış olduğu bayrağı bundan sonra biz taşıyacağız. Birer baba olarak, birer aile olaraktan. Onları unutmadık, unutmayacağız.
7 yıl biz yaşıyoruz ama yani nefes alıp veriyoruz ama bedenimiz burada ama biz burada değiliz. Biz 10 Ekim'de zaten bir ailenin nasıl yok oluşu, nasıl hayatının bitmesi, onları yaşıyoruz. Biz bir ailede annenin, babanın, kardeşlerin hayatının %100 nasıl değiştiğini biz yaşıyoruz. 10 Ekim bizim hayatımızın bittiği bir gündü. Tabii bilemedik. O günkü şartları, o günkü kaosun Ankara'nın göbeğinde başımıza geleceğini tahmin edemedik. Çünkü Ankara'nın başkenti. Güvenlik önlemler alınmıştır. Yani aklımızın ucundan gelmeyecek bir olay yaşadık. 10 Ekim 2015 10.04 hayatımızın bittiği bir gündü. Benim oğlum 18 yaşındaydı. Ben bizi seyreden bütün vatandaşlara sesleniyorum. 18 yaşında liseyi yeni bitirmiş bir oğlum var. Adı Umut, Umut Tan. Yeğenim Onur Tan, 23 yaşında. Onlar hayatının baharında gencecik insanlar, geleceğe bağlı umutları olan gencecik insanlardı. Yani bizleri o olaydan sonra yaftalayan, vatan haini, terörist ilan eden insanlara sesleniyorum. Biz evlatlarımızı öyle yetiştirmedik. Biz evlatlarımızı vatanına, milletine, bayrağına bağlı insanlar olarak yetiştirdik. Benim oğlum daha Malatya'dan dışarıya çıkmış bir insan değil. Tanıyan bilir. Onları 10 Ekim günü sivil toplum örgütlerinin çağrışıyla baba dedi ben Ankara'ya gidebilir miyim dedi kuzenimle. Dedim oğlum yani ortalık karışık, gitmesen iyi olur. Elini duvara yasladı. Baba ben de gideyim dedi. Ben de dedim tamam git. Ağzından çıktı o söz bir defa. İşte 10 Ekim sabahı saat 10'da bana haber geldi. Bir patlama olmuş. Patlama ben konduramadım tabii. Yani Ankara'nın göbeğinde nasıl böyle bir şey olur? Telefon ettik. Kimseden haber alamadık. Tabii ki o aralar Çok kargaşa olmuş, kimse kimseden haber yok. Ortalık bir cehennem yerine dönmüş. Biz daha sonradan yola çıktık. Abimle beraber, çünkü yeğenimle beraber gitmişlerdi oğlum. Daha sonra tabii ki yolda kötü haberler almaya başladık. O süreç Ankara'ya vardığımızda zaten kötü haber geldi. Biz bittik. Yani 2015'te ilk ayın 10'unda 10.04'te biz bittik. Daha sonraki süreçler şöyle. Süreçlerimiz çok zor geçti. Psikolojik sorunlarımız, ailenin sorunları, evladımızın, bir tane evladımız var, kız sorunları da halen şu anda sorun yaşıyor. Bir türlü ayağa kaldıramıyoruz. Süreçler öyle geçti. Tabii bir iki sene kendimize daha halen gelemedik. Sonra mahkemeler başladı. Mahkeme süreçleri bizim için daha kötü oldu. Mahkeme süreçlerine gidiyorsun. Hakimin tavırlarına bakıyorsun. Hareketlerine bakıyorsun. Bizleri böyle sanki evladını yitirmiş değil de gözünde nasıl görünüyorsak bizleri vatan haini gibi görüyorlar. Mahkemede biz adalet istiyoruz dediğimiz zaman bizleri salondan dışarı çıkarmaya çalışıyorlar. Öyle bir süreç yaşıyoruz. Halen de yaşıyoruz. 10 Ekim'de anmaya gidiyoruz. 10 Ekim'de polislerin gazlı, joplu müdahalesiyle karşılaşıyoruz. Neymiş? Ankara Garı'nın önünde evlatlarımızın teneke üzerine yapıştırılmış resimlerinin üzerine bir karanfil koyalım diye. Onları analım. Suçumuz bu. Bizleri suçlu gibi ilan ediyorlar. Biz çok acılar çekiyoruz. Bizleri duymuyorlar. Halen de duymuyorlar yani. Şu gün olmuş duymuyorlar. Ben bütün siyasetçilere sesleniyorum. Bizleri yalnız bırakmayın. Bizler vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven insanlarız. Bizler evladını yitirmiş. Biraz empati yapmalarını istiyoruz. Kendi evlatlarının başına böyle bir şey gelmiş olsa acaba ne düşünürler? Yani bir de tekrardan siyasetçilere sesleniyorum. Bizim evlatların, çocuklarımızın kanı nasıl yerde kalacak? Bunların hesabı sorulmayacak mı?
Bu adalet, bu düzen ne zaman tecelli edecek bize? Bizden ne zaman helalleşilecek? Bunu ben düşünüyorum. Bize ailelerinden ne zaman helalleşecek? Adaletin yerine gelmesini istiyoruz. Biz onları, biz canlarımızı, evlatlarımızı unutmadık, unutmayacağız. Onları son nefesimize kadar, son nefesimize kadar adaletin peşinde koşacağız. Onların bıraktığı bayrağı biz aldık. Rahat uyusunlar. Unutmadık, unutmayacağız.
Dinmeyen acıdır. Sözün bittiği yerdir yani. Kelime hiçbir şey ifade etmez ona. Hiçbir şey. 7 yılda ne yaşamadık yani? Yani diyelim ki hayatın bitti. Hayatın bittiği yerdeyiz. Düzenin bozuldu, her şeyin bozuldu. Yani her şeyin yani. Doğal yaşam bile bitti yani. Çünkü özlemle, her zaman özlem içindesin. Acı içindesin. Bekliyorsun. Gelecek mi diye. Gelmeyeceğini bildiğimiz halde yine bekliyoruz. Kızımız büyüttük, büyüttük, büyüttük. Her zaman için yani aktif olmaya çalıştı. Her zaman için siyasetin içine girmeye çalıştı. Yani bir CHP sevdası olarak gençlik kollarına hizmet etti. Yani evi gibiydi. Pankart atmaya, kız halinde bile direklere tırmanıp pankart atan, afiş atan bir kızdı. Öyle diyeyim yani, cıvıl cıvıldı. Ailesine sadık. Yani her şeysinde dört dörtlüktü. 104 tane can gidiyor. Ortada hiçbir şey yok. Bir arpa boyu ilerleme yoktu. İçeride piyonlar yatıyor. Hiç başka bir şey yok yani.